Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda karışık örnek tiplerini hatırlayacağız. İlk sorumuz nehir problemleriyle ilgili. Suya göre V hızıyla akıntı hızı sabit nehirde O noktasından harekete geçen motor Y'den çıkarsa X'ten harekete geçen hangi motor yine Y'den çıkar? O noktasından harekete geçen motorun akıntı hızını sola doğru 2 birim eklediğimizde Y noktasından karşı kıyıya çıktığını görüyoruz. Demek oluyor ki akıntı hızı 2 birim. 1, 2, 3, 4, 5 vektörlerinden 5 numaralı vektörün ucuna 2 birim akıntı hızını eklediğimizde onun da yine Y'den karşı kıyıya çıktığını bulmuş oluyoruz. Bu sorularda süre önemli olabilir. V hızıyla harekete geçen motorun dik hız bileşeninin 1 birim, 5 numaralı vektörün 2 birim olduğunu görüyoruz. O halde V hızıyla harekete geçen motor T sürede karşı kıyıya çıkıyorsa daha hızlı olduğu için 5 numaralı motor T bölü 2 sürede karşı kıyıya çıkar yorumunu da yapabiliriz. İkinci sorumuz yine nehir problemleri sorusu. Suya göre 1 numaralı hareketli suya göre X'ten çıkıyor. 2 numaralı hareketlinin dikkat yere göre hızını vermiş. Nereden çıkar diye soruyor ve az önceki soruda söylediğimiz gibi süreleri karşılaştırıyor. 1 numaralı vektörümüz X'ten karşı kıyıya nasıl çıkar ona baktığımızda başlangıç noktasıyla X'i birleştirdiğimizde hareketinin bu şekilde olduğunu görüyoruz. Yani akıntı hızının yana doğru 1,5 birim olduğunu görüyoruz. Demek ki 2 numaralı hareketli eğer suya göre olsaydı akıntı hızı 1,5 birim eklenip T'den çıkacaktı. Fakat yere göre hızı verildiği için 2 numaralı hareketlinin yani direkt akıntı hızı verilmiş haliyle X'ten çıkar cevabını buluyoruz. Süreleri karşılaştırın diye sorduğunda yine dik hız bileşenlerine baktığımızda 1 numaralı yüzücü T sürede karşı kıyıya çıkıyorsa 2 numaralı 2 kat daha hızlı olduğu için dik hızı T bölü 2 sürede karşı kıyıya çıkar yorumunu yapıyoruz. Özetle not almamız gerekirse suya göre hız verildiğinde akıntı hızını ekleyip çıkarıyoruz. Yere göre hız verildiğinde direkt çıkarıyoruz.
Üçüncü sorumuz sıvı basıncı sorusu. X noktasının sıvı basıncı P1, aradaki bölme kaldırılırsa P2 oluyor. P1 bölü P2 sıvı basınçlarının oranını sormuş bize. Öncelikle P1 sıvı basıncının HDG'den 3HDG olduğunu buluyoruz. H sıvının derinliği, D öz kütlesi, G de çekim ivmesi. Aradaki bölme kalkınca ne olur? Burada dikkat etmemiz gereken büyük öz kütlenin alta ineceği olmalı. Büyük öz kütlenin alta ineceğini çizersek eğer 2D sıvısının 2H yükseklik yapıp alta ineceğini, D sıvısının da H yükseklikte üzerinde kalacağını denge halinde bulmalıyız. Tekrar X noktasının sıvı basıncına baktığımızda karışmayan sıvıların basıncını üzerindeki sıvıların ayrı ayrı basınçlarını toplayarak, yani HDG ilk sıvının basıncı artı 2H 2DG 2D sıvının basıncını topladığımızda yeni basıncın 5HDG olduğunu, P1 bölü P2'nin 3 bölü 5 oranı geldiğini buluyoruz. Karışmayan sıvılarda büyük öz kütlenin alta indiğini unutmamamız gerekiyor. Yeni sorumuz bir cendere sorusu. Ağırlıksız pistonlar sistem dengede hangileri kesinlikle doğrudur? Bu tarz sorularda, bileşik kap sorularında ilk aklımıza gelen arkadaşlar, eğer kap bölmeleri ayrılmamışsa, bölmeye ayrılmamışsa, aynı kap tabanındaysa X ve Y noktalarının basınçları kesinlikle eşittir. X ve Y noktaların basınçlarının kesin eşit olduğunu hemen yazabiliyorum. Aynı kap tabanındaki basınçların eşit olması gerekiyor. Farklı sıvı yoksa yukarıya doğru yükselirken aynı hizada hep basınçlarınız eşittir. Yani A noktasının basıncı ile hizasındaki şu C noktasının basıncı eşit olmalıdır. Bu da bize A noktasının basıncının C noktasının basıncından, pardon, B noktasının basıncından büyük olduğunu gösterir. Yani A basıncı B basıncından kesinlikle büyüktür. A noktasının basıncını yazarsak A noktasının basıncı K bölü S1 eşit olmalı L ağırlığı bölü S2 artı şuradaki sıvı basıncı P sıvı.
Biz buradan K ağırlığını L ağırlığıyla karşılaştıramıyoruz. Neden? S1 ve S2 kesit alanlarını bilmiyoruz. Bu tarz sorularda, kesinlik sorularında dikkat etmemiz gerekiyor. Pistonların ağırlığı var mı yok mu bizim için çok önemli. Kap tabanındaki sıvı basınçlarını eşitleyerek soruyu düşünürsek daha kolay ilerlemiş oluruz bileşik kaplarda. Yeni sorumuz kaldırma kuvveti sorusu. X cismi şekildeki gibi dengede, X'in öz kütlesini soruyor bize. Şunu unutmamız gerekiyor. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G formülünü biliyoruz. Askıda kalan ya da yüzen cisimlerde öz kütleyi bulurken Arşimet yasası uyguladığımızda, yani V batan çarpı D sıvı, V cisim çarpı D cisim formülünü uyguladığımızda cismin öz kütlesini ya da bilinmeyen bir sıvının öz kütlesini bulabiliriz. Burada yine karışmayan sıvılar verilmiş. O zaman karışmayan sıvılarda V batan çarpı D sıvıları ayrı ayrı toplamamız gerekiyor. Öncelikle 2V 2D sıvısında artı 3V D sıvısında batmış. Eşittir cismin toplam hacmi 5V, cismin öz kütlesi dx şeklinde yaptığımızda 4dV'nin 3dV ile toplamı 7dV eşit 5V dx'ten x'in öz kütlesini 7d bölü 5 buluruz. Arşimet yasasını yüzen ve askıda kalan cisimler için uygulayabiliriz arkadaşlar. Evet, kaldırma kuvveti sorusuyla karşı karşıyayız. X ve Y cisimleri dengede, ip koparsa X'in kaldırma kuvveti azalır, Y'nin kaldırma kuvveti azalır. Öz kütleler arasındaki ilişkiyi sormuş. İp gerilmesi sıfırdan farklı olduğu için ip koptuğunda Y cismi kap tabanına doğru inerken X cismi biraz daha yukarıya doğru çıkacak. Kaldırma kuvvetinin formülü V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğu için Y'nin batan hacmi değişmediği için kaldırma kuvveti değişmez. X'in batan hacmi azaldığı için kaldırma kuvveti azalır. Doğru olacak. Sıvıların ve cisimlerin öz kütlesini kıyasladığımızda Y batan cisim sıvıdan büyük, X de yüzen cisim sıvıdan küçük olduğu için üçüncü önermemizde doğru kabul ediyoruz. Bir gaz basıncı sorusu bileşik kapta sorulmuş. Açık hava basıncı ve X ve Y gaz basınçlarının arasındaki ilişkiyi bulunuz demiş bize soruda. Gazların her noktada eşit basınç yaptığını biliyoruz. O halde X gaz basıncının şu nokta, Y gaz basıncının burası, açık hava basıncının da şu nokta olduğunu biliyoruz. Bileşik kaplarda en kolay çözümün kap tabanındaki basınçların eşitliği olduğunu biliyoruz. Aynı sıvıyla Farklı sıvılardan olmamış, aynı sıvıyla doldurulmuş kaplarda tabandan yukarıya doğru çıktığınız eşit hizadar basınçları eşitleyebileceğiniz anlamına geldiği için şu noktadaki basınçların eşit olduğunu görüyorum. Yani Y noktasındaki gaz basıncını X gaz basıncı artı HDG, aynı şekilde Y noktasındaki gaz basıncını P0 artı 2HDG olarak yazabiliyorum. Basınçlar arasındaki ilişkiye göre Y gaz basıncının X'ten daha büyük olduğunu, X'in de açık havadan daha büyük olduğunu bulabilirim. Bu tarz sorularda bu basınçların sıralaması daha kolay bir çözüm ama aralarındaki denklemi yazmak bir tık daha zor bir çözüm olabilir. O yüzden kap tabanı basınçlarını eşitleyerek soruyu çözmek daha kolay olacaktır arkadaşlar. Bir sıcaklık sorusu. Deniz seviyesinde kabın içine bir parça buz atılıyor. Isıl denge sağlandığında. Burada dikkat etmemiz gereken soru şu. Bir parça buz atılıyor. Buzun sıcaklığı ne? Buzun sıcaklığı 0 santigrat derece ya da buzun sıcaklığı 0 santigrat dereceden daha küçük mü? Onu bilmiyoruz. O yüzden buzun sıcaklığının 0 santigrat derece olduğunu düşünürsek su ile arasında bir ısı alışverişi olmayacak. O yüzden son sıcaklık 0 santigrat derece olabilir. Ancak sıfırın altındaysa buz ısı alışverişi olacak ve son sıcaklığın sıfırın altına inme ihtimali de var. O yüzden ikinci önermeye kesin yanlış diyemiyoruz. Buzun kütlesi artar. Buzun kütlesinin artması için suyun donması gerekiyor. Su donarsa. Suyun donması buzun sıfırın altında bir derecede olmasıyla mümkün. O halde onu da kesin bilmediğimiz için bu da olabilir diyoruz. Ama son sıcaklığın sıfırın üstünde olması mümkün değil. Kesin yanlış, yalnız 3. Çünkü buzumuz ya sıfır ya da sıfırın altında olduğu için son sıcaklık ya sıfır ya da sıfırın altında olmalı diyoruz. Yine ısı sıcaklık grafiği verilmiş. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan sıvılar, katılar pardon, şekildeki grafikler verilmiş. Bu sorularda dikkat etmemiz gereken durum şu. Özdeş ısıtıcılar ne demek? Özdeş ısıtıcıyı gördüğümüzde eşit sürede eşit ısı verdiklerini unutmayacağız. Demek ki bu katılar eşit süre ısıtılmış. Bunu düşünüyoruz. Verdiği önermelere baktığımızda erime sıcaklıkları eşittir, erime ısıları eşittir, kütleleri farklıdır, hangisi kesin doğrudur dedi bize. Isı formülümüzü yazdığımızda mc delta T. Mc delta T'yi düşündüğümüzde sıcaklık değişimlerinin ilk K katısı ve L katısı olarak yazdığımızda K katısının T kadar, L katısının daha fazla sıcaklığının değiştiğini görüyorum. Yani sıcaklığı değişenin ısı sığasının daha küçük olduğunu görüyorum. Isı sığası kütle ya da öz ısı olduğu için kütleleri hakkında kesin bir yorumum yok. Erime sıcaklıkları eşittir diyor. Bakıyorum katılar sıcaklıkları atıp artıp hal değiştirmişler. Nerede? T sıcaklıkta. Demek ki erime sıcaklıkları T doğrudur diyorum. Erime ısılarında kesin eşit olup olmadığını bilmiyorum. Isı sığaları farklı. Aldıkları ısılar Q eşittir ML'yi düşünürsem aldıkları ısılar eşit ama kütlelerini bilmediğim için erime ısıları hakkında bir yorum kesin yapamıyorum. Yalnız bir erime sıcaklıkları eşit doğru kabul ediyorum. Hal değişim grafiği ile ilgili su kütlesinin ısıca yalıtılmış bir kap içindeki su içine bir buz parçası atıldığında nasıl değiştiğini gösteren bir grafik. Bu sorularda dikkat etmem gereken şu arkadaşlar. Su kütlesinin hemen mi değiştiği yoksa bir süre geçtikten sonra mı değiştiği. Burada bakıyorum su kütlesi azalmış. Su kütlesinin azaldığı T1 T2 aralığı suyun donduğu aralık. Su T1 T2 aralığında donmuş. O halde başlangıçta neden donmamış? Çünkü 0 santigrat derecenin üzerindeymiş. Suyun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Yanlış. Önce 0'a doğru gelmiş, sonra 0 olup donmaya başlamış yorumunu yapıyoruz. 0 T1 aralığında suyun sıcaklığı azalır. Evet doğru ki T1 anında 0 olup donmaya başladı. T1 T2 aralığında suyun sıcaklığı değişmez. T1 T2 aralığında suyun donduğunu söylediğimize göre hal değiştiren maddelerin sıcaklığı değişmez cevabı yine doğru. Son durumda M2 kütlesi su ve buz karışımı olduğu için bize son sıcaklığı sorsaydı son sıcaklık su ve buz karışımında her zaman 0 santigrat derecedir. Onu da unutmuyoruz arkadaşlar.